Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik versin. Evet arkadaşlar. Böyle markete gittim işte, manava şey. Böyle biber aldık işte. Bu kuru soğanı şeyde aldım. Soğan unutmuşum şeyde, manavda. Kilosu ne kadardı? Soğan 10 TL'ydi. Böyle bir kiloya yakın soğan aldım. <clears throat> Şu salatalıkları dedim belki turşu yaparım, bilmiyorum. Böyle küçüklerini şey yaptım, seçtim. Çok küçük ama kamerada niye büyük görünüyor ben anlamıyorum. Küçüktüler yani böyle. Böyle bir kilodan fazla salatalık aldım. Bir kilodan fazla patlıcan aldım. Patlıcan 15 liraydı. Biber de 15 TL'ydi. Salatalık da, salata ne kadardı? Salata da 15 TL'ydi. Ondan sonra soğanı söylemiştik. O da 10 liraydı. Şu ekmek, bu işte Diyarbakır'ın ekmeği böyledir. Buna açık pide ekmek diyoruz işte böyle. Bu da 12,5 TL'ydi. 12,5. Şey patates. Patatesin kilosu 10, 15, evet 15 TL'ydi. 1,5 kilo da patates aldım. 15 TL kilosu. Şey domatesin kilosu da 15 TL'ydi. 1,5 kilo da domates aldım. 1,5. Böyle ayağım göründü bu arada arkadaşlar. Ayağım göründü. Böyle ondan sonra sözde şeye gittim. Bunlardan gelmişti. Lazım oluyor şu hunilerden. Bu da 7,5 TL'ydi. Normalde kırmızı renk sevmiyorum böyle şeyleri, plastik falan. Mavi ya da beyaz tercihimdir ama hepsi bu renkteydi. Bir tane aldım 7,5 TL. Bir tane cips. Bu cips ne kadardı? 13-14 müydü? Öyle bir şeydi sanırsam. Acılı böyle.
Yani bu şampuanları hiç kullanmamışım. İlk defa aldım. Hobi. Belki daha önce almışım. Ama hatırlamıyorum, bilmiyorum. Ebatı büyük. Demek ki bir deneyelim bakalım. Bilmiyorum şeydir. Bu da 40 TL'ydi. 40. Bu 40 TL'ydi. Geçen bir tane hangi markaydı almıştım? Elsel miydi? 70 TL'ye almıştım. Yani bundan küçüktü. Böyle. Ondan sonra bir tane bu petibörlerden aldım. Petibör bu ne kadardı vallahi hiç aklımda kalmadı. İşte bir de bunlardan aldım böyle küçük şeyler. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi yumurta bir de şey, özellikle süt için gitmiştim. İkisini de şey yaptım, unuttum yani. Böyle arkadaşlar. Böyle. Böyle işte arkadaşlar, bilmiyorum yani. Bunlar ne kadar tutmuş? Fişleri neredeydi? Bunların fişleri neredeydi ya? Bakayım. Şu sebzeler hepsi ne kadar tutmuş? 80 lira tutmuş sebzeler şunlar. Şu şampuan 40, 50, 60. Bunlar da 70-80 lira bunlar tuttu. Toplam 80 80 daha 160. 160 lira param gitmiş. 160. Bir de ekmek de aldım. Ayrıca ekmeğimi aldım fırında. Ekmek de 12,5 TL'ydi. Öyle. Yani 200 TL'ye yakın aldı bunlar arkadaşlar. Böyle. Bir şey almaya gelmiyor işte öyle arkadaşlar. Allah-u Teala herkesin cebine bereket koysun. Böyle işte. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir vlog oldu. Biber aslında biber dedim alayım, şey turşuluk biber. Biraz dolapta vardı böyle bir yarım kilodan fazla. Kavanozum yok. Şey kaya tuzu unuttum. Onları da almam lazım. Böyle arkadaşlar. Öyle yani.
Evet, fazla uzamadan şu vlogu bitirelim. Allah herkese kolaylık versin inşallah. Allah Teala herkesin cebine bereket koysun. Herkesin evine, herkesin kesesine bereket koysun. Gerçekten hayat gittikçe zorlaşıyor yani böyle. Artık 100 TL'ler 2 sene öncenin 10 TL yerine geçmiştir. Yani öyle olmuş arkadaşlar. 2 sene önceye kadar da şu kadar alıyordum. 50 TL bile tutmuyordu. Yani şu kadar eşya alıyordum. Yani 50 TL tutmuyordu. Yani insan hatırlıyor mesela bazı eski şeyleri. Bunlar köy salatalarıydı işte. Bunlar köy değil. Bunlar seradır sanırsam. Yerli vardı işte, onlar da güzellerdi, çok büyüklerdi. Bu da köyde şey biberiydi. Soğan zaten artık nerede geliyorsa bilmiyoruz. Patates derhal şöyle gelmiş. Domates de köy domatesiydi. Öyle. Çoktu bilmiyorum, böyle 50 tane kasa vardı. Hepsi ezilmişti. Seçiyoruz, seçtik işte. Millet içine düşmüştü, seçiyordu. Öyle. Biberleri güzeldi. Şu yeşiller güzel oluyor kızartmak için. Bunlar da işte küçük dolmalıklar. Bilmiyorum, bakarız belki bir ara dolma yaparız. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Yani nihayet ilk defa ben gördüm bunu şeyde. A101'e gelmişti sanırsam. Hem çok şeye gittim, çok markete gittim hem de A101'e gittim. Öyle. Bu tür şeyler orada satılıyor işte. Onun için gittim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun herkesin. İyi günler, hoşça kalın.